Olmuş mu Mevhibe?
Olmuş paşam, olmuş.
E niye öyle bakıyorsun o zaman?
Seni yıllarca asker üniforması içinde gördüm. İsmet Paşa'yı birdenbire böyle görünce insan biraz olsun şaşırmaz mı?
Aynada başka birine bakıyor gibiyim. Ve bu kravatı da şu ayakkabının bağcını da bağlamakta o kadar zorlandım ki. kırk yıl asker postalı içinde yaşadım ben, nasıl becereyim?
Merak etme paşam, ben hepsini hallederim.
Anlarım diplomasiden, siyasetten Mevhibe Hanım.
Mudanya Antlaşması'nı imzalayan İsmet Paşa, Lozan'da da başarılı olur diye düşünmüştür. Mustafa Kemal Paşa ne düşünüyorsa hemen yapar. Arkadaşını benden daha iyi bilirsin. Ben ona gülmüyorum paşam. Aklıma Mudanya'da yaptıkların geldi. Hala anlatılıyor herkesin dilinde.
Ne yapmışım ki?
Daha ne yapacaksın paşam? Adamları Mudanya'nın ayazında akşama kadar iskelede bekletmişsin.
Karşıma benim rütbeme uygun birini çıkarmaları ve benim saatime göre davranmaları gerekiyordu da ondan.
Herkes önce insan olarak işlenmeli. Çünkü tarih her şeyden önce insandır, toplumdur. Nedenlerde, olaylar kadar sonuçlarda da insan yaşadığı çağın ürünüdür.
Trendle karşı karşıyayız. Baksana, birbiriyle çelişen, çatışan yorumlar, ayrıntılara inildikçe karmaşıklaşan sorunlar. Lozan'ı yüzüncü yılında sahneleyeceksek her şeyden önce sımsıkı sarılacağımız, derdimizi meramımızı anlatacak bir tümcemiz olmalı. Bilir miyiz? Yaşadıklarımızdan öğreneceğimiz çok şey var.
Evet, işte şimdi yola koyulabiliriz.
Ve Hristiyan bütün tebaanın can, ırz ve
Güzeli gencisi.
Gençliği kim kaybetti ki sen buldun Tosunum?
Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur.
Olarak beyan ediyorum ki bugüne dek bu manda işi üzerinde gerek basın gerekse başka çevrelerce Paşam, paşam, lütfen arabanıza Türk bayrağı asmayın. Suikast ihbarı aldık.
O bayrak orada kalacak. Aynen ötekilere benzeyen bir sandalye bulana ve hepimizin eşit şartlarda oturmasını sağlayana kadar ben dışarıda beklerim. Ve siyasi bakımlardan Musul şehri Anadolu'nun tamamlayıcı parçalarından biridir. Mondros'a söz vermektedir. Musul bir Türk ilidir.
Bizi esirler ülkesi yapamayız. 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 Lozan Konferansı'nın son müzakeresi tam da bu noktayla alakalı.
Yüz yıl dile kolay ve yüz yıl öncesinde Türkiye'nin tapu senedinin alındığı bir anlaşma, bir barış, bir bağımsızlık senedi. Sınırlarımızın güvencesinin, bağımsızlığın sembolü. Lozan Meydanı'nda İsmet İnönü ve Mustafa Kemal Atatürk'ün heykellerine çelenk bıraktık. Ondan sonra İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde olağanüstü doyurucu bir panel izledik. Sonra bir konser vardı ve şimdi buradayız. bin dokuz yüz elliye kadar Lozan hep bayram olarak kutlanmış. bin dokuz yüz elliden sonra maalesef siyasete alet edilmiş ve bu ulusal mesele, bu büyük zafer unutturulmaya çalışılmış. Biz İzmir olarak sonsuza kadar bayram olarak kutlamaya devam edeceğiz. Ve içimizde hep şu umutla, bir gün mutlaka Türkiye'de de milli bayram olarak kutlanmaya devam edilecek.
Ben Lozan'da çok çalıştım. Antalya Devlet Tiyatrosu sahnelemişti. E, belgesel yan çok ağır basıyordu. E, ikinci versiyon burada gördüğünüz versiyona geçen yaz özellikle çalıştım ve belgeseli azaltmaya e, gayret ettim. İzlerken de, izlerken de oyunu izlerken e, tabii olayı da hep düşündüm. Meclis tutanaklarını okudum. Esasında olmayan burada hiçbir şey yok. Çözümlemek yine de güç. Ama benim için o son cümle en kıymetli cümledir. Her şeyi tartışabiliriz ama bize armağan edilen, nice acılar pahasına bize armağan edilen bir vatanda olduğumuzu unutmadan alkışlayın. Asıl büyük alkış bunun için. Arkadaşlar, bu işin şakası yok. Kurtlar sofrası. Şakası yok bu işin. Yani Türkiye tamam da fukara bir Ankara savaştan çıkmış, e, yorgun, acılı bu imajı verebildiysek Başardık demektir. Sevgili Tunç kardeşime yürekten teşekkür ediyorum.
Kuşkusuz çok heyecanlıyım. Bu heyecanımın pek çok nedeni var. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer dostumun yol açtığı bir proje. kırk ikinci yılımı yaşıyorum. Ee, bu meslek bana çok sevinçler, çok onurlar yaşattı. Bu iş kadar heyecanlandığım başka ve coşkuyla çalıştığım ve çok yorulduğum, bunu hiç bu konuda mütevazı olamayacağım, çok yorulduğum bir iş olmadı. Sorumluluk büyüktü. Öncelikle İsmet İnönü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi olağanüstü insanların kişiliğinde verilen müthiş bir savaşımın sonunda en azından ben buradayım denilecek de hayata, geleceğe, ülkeme, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye, bizi biz yapan herkese sonsuz teşekkür ederim.
Buradan. Evet, bu anlam.